Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızdayız. Hem global piyasaları hem de iç piyasaları ve tüm piyasaların kripto piyasasına olan değerlendirmelerini yapacağımız programımız başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşen Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Bayramın nasıl geçti Alper?
Güzel geçti. Dinlenme fırsatı bulduk bu yoğun ve karmaşık piyasalarda. Bizim için bir dinlenme ve piyasayı uzaktan bir görme fırsatı yakaladık. Genel olarak ailemle vakit geçirdim.
Evet, Kurban Bayramı sanırım kripto piyasasına artık uğurlu geldiğini son 2 yıldır çok net bir şekilde gözlemliyoruz.
Evet.
Geçen yıl Kurban Bayramı ile birlikte o 28 bin dolardan 45 ve 69 bin dolara olan seyrin başladığı bir dönemdi. Bunu da çokça aslında programda konuştuk. Acaba dedik bu Kurban Bayramı da aynı şekilde olacak mı? Yukarı yönlü hareket gelecek mi derken aslında güzel 22 bin dolar seviyesine kendini atan bir Bitcoin'de birlikteyiz ve haftaya başladık. Hemen şöyle bir tabloya bakmak istiyorum. Yönetmenimden bir tabloyu görelim. Şu anki fiyatlamalar ne durumda? Evet, 22.200 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Ethereum'da %10'luk bir geri dönüş ve 1487-1500 dolar seviyelerine artık tutunmaya çalışan bir Ethereum var. Evet, Bitcoin ve Ethereum'u konuşacağız. Bu geri dönüş sahnesi gerçekten gerçek bir sahne mi? Yukarıya artık döndük mü? Tehlikeli suları arkada mı bıraktık? Bunları konuşacağız ama şimdi bayram haftasında evet yurt içinde bir tatil havası vardı. Fakat yurt dışında gerçekten volatil bir piyasanın olduğunu da gözlemledik. Amerika tarafından yine enflasyon verisi geldi. %10'un üzerinde çıktı. %9'un üzerinde çıktı.
9.
Sen nasıl değerlendireceksin? Enflasyon verisinden sonra aslında tüm piyasalarda bir pozitif fiyatlamada olduğunu da gözlemledik. Nasıl değerlendiriyorsun tüm piyasalardaki son durumu?
Evet, yine son haftalarda gördüğümüz gibi karmaşık bir haftaydı. Yine haftanın başıyla ve sonuna bakarsak 5 iş gününde yine birçok veri akışı ve birçok söylem. Buna bağlı olarak fiyatlamaların son derece yani hızlı pozitif, hızlı negatif şekilde olduğunu gördük.
Evet.
Dediğiniz gibi biz bayram dolayısıyla sakin bir hafta geçirsek de Amerika'da haftanın en önemli verisi geçen hafta enflasyonlu malum. Haziran ayı için aylık 8,8, yıllık 8,8 beklentiye karşın enflasyon %9'u aştı. 42 yılın yine en yükseği geldi ABD'de. 9,1 gerçekleşti. Yani her ne kadar 0,3 hani küçük gibi bir aylık bizim için lanse edilse de aslında öyle değil. Çok büyük bir rakam Amerika için ve direkt Amerika'da söylemleri direkt zaten gerek kripto para piyasasına gerek ABD borsalarında düşüş gördük fiyata bağlı olarak.
Evet.
Çünkü 9 beklenmiyordu, 8,8 bekleniyordu. Ve bunun sonucunda da ABD'de haftaya biliyorsunuz Merkez Bankası haftasına girdik. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Haftaya Amerika Merkez Bankası'nın toplantısı var. Direkt acaba 50 veya 75 değil de 100 mü gerçekleşecek? 9'un üstüne çıktı, FED ne yapacak şekilde bir korku havası hakim oldu genel piyasaya ve düşüş gördük.
100 baz puan masalarda konuşulmaya başlandı. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Para piyasalarında da fiyatlanmaya direkt hemen yansıdı zaten 100 baz puan. Özellikle şunu söyleyeyim ben. Ben 100 baz puan bekleyen tarafta değilim. Ki Fed de mesela şu an Bitcoin'in ve genel piyasanın olumlu olmasının sebebi bu. Bunu açıklayayım. %9,1 gerçekleştirdikten sonra herkes 100 mü olacak? İşte karmaşa hakim yine daha da mı yükselecek? Faizler çok sert bir şekilde mi yükselecek? Piyasaların dengesi mi bozulacak şeklinde yine küçük bir korku havası hakim oldu. Bunun önüne geçmek için bölgesel Fed başkanları Amerika'da biliyorsunuz Bullard var, Bostic var ve Waller var.
Evet.
Bunların hepsinin birbirlerine benzer ortak açıklaması oldu. 100 baz puanın etkileri faydasından, zararları faydasından daha yıkıcı olur. 75 tarafındayız. Üçünde ortaklaşa söylemin merkezde aldığı ifade bu şekildeydi. Daha çok onlar da 75'in daha doğru bir hamle olacağını düşünüyorlar. Biz de gerek kurum olarak gerek kendim olarak 75 olasılığını daha yüksek değerlendiriyoruz ve bunun hafta sonu oldu bu açıklamalar daha çok ve görüyorsunuz ki kripto para piyasasına da yansımış durumda.
Daha ılımlı bir hava olsun. Evet.
Genel ABD borsalarına da yansımış durumda. Cuma ve şu anki vadelilerde de bütün vadelilere yükseliş hakim. Kripto para piyasasında da 22.000'i aştık. O hafta olumlu başladık.
Evet.
Merkez Bankası haftasına olumlu başladık.
Yani kripto para piyasasına evet olumlu başladık. Bizim için önemliydi. Kurban Bayramı dönüşü nasıl başlayacağız derken. Şimdi teknik ne söylüyor hem onu inceleyelim istiyorum. Hep kripto piyasasına temel ve tekniğe bakıyoruz ama bir de zincir üstü verilerin de çok önemli olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Dilersen şöyle bir zincir üstü verilere de bir bakalım.
Tabii. İlk önce zincir üstüne bakalım.
Bitcoin arzının büyük bir bölümü ne durumda? Sonrasında da hem tekniğe hem de temele değinelim istiyorum.
Dediğim gibi siz de az önce dediniz 22.000'i geçtik Bitcoin'i. 22.000 psikolojik anlamda da yatırımcılar için son dönemde çünkü yani bir aydır 17.000, 18.000, 19.000, 20.000 bandında dolaştığı için 22.000 direkt pozitif yansıyor ve acaba 25.000 yolculuk olacak mı şeklinde insanlar merak ediyor tabii.
Evet.
Şunu söyleyerek başlayayım. Bu tarz sıkılaşmanın olduğu ve devam ettiği, devam edeceği dönemlerde hani yükseliş başlıyor mu teması, çünkü geçmişteki alışkanlıklarımız bize bunu gösteriyor.
Bu psikolojiden ziyade kafayı da biraz değiştirmek lazım bu açıdan diye düşünüyorum. Kısa vadeli kar alsat, kar realizasyonu yapma dönemleri bu tarz hamleler daha mantıklı olacaktır. Yani 20 binden aldım, 22 bin, 22.500'den bir küçük bir ya da %30'u belki %40'ı portföyümü bir satış yapabilirim. Biraz daha düşerse yine alırım. Yani dar bantta trade yapmayı bu dönemde tavsiye ederiz açıkçası. Daha doğru hareketler olur.
Evet.
Uzun vadeli yükselişlerden ziyade bu tarz düşünmek daha doğru olur. Zincir üstü verilerine bakalım. Ekranımı da yansıtayım. Glassnode'un yine bir güzel bir grafiği var. Bu grafikte bize ne anlatıyor? Şöyle söyleyeyim. Geçmişteki ayı dönemlerinde, şu anda da ayı dönemindeyiz. Biliyorsunuz ki 2012'de, 2015'te de böyle olmuş, 2018'de de böyle olmuş ve şu anda da bu aşamaya gelmişiz. Buradaki siyah çizgiler bize Bitcoin'in fiyat hareketini gösteriyor. Şu anki fiyat hareketini ve 2012'den bu yanaki gerçekleşen fiyat seviyesini gösteriyor. Bu arkadaki yeşil ve sarı renkli grafik de bize yatırımcıların ellerindeki Bitcoin'lerini ne kadar süre tuttuklarını, hareketsiz şekilde tuttuklarını bize aktaran bir veri. Buradan şöyle bir Glassnode şöyle bir çıkarım yapmış. Demiş ki dolar bazlı Bitcoin alımlarının %80'inin en az 3 aydır hodl ettiğini anlıyoruz buradan. Yani burada %80'e biliyorsunuz şurada solda gösteriyor. %80'e ulaşmış durumda. Yani 3 aydır tabiri caizse yatırımcıların %80'i, dolar bazlı Bitcoin tutan yatırımcıların %80'i hareket etmiyor. Yani hodl'a geçmiş. Yani satmayı bırakmış Türkçesi. Böyle anlamak lazım.
Evet.
Böyle yorumlayabiliriz. Bu da Bitcoin yatırımcılarının daha düşük fiyattan artık Bitcoin satma isteklerinden vazgeçtiklerini, yani buraların bir psikolojik anlamda dip kabul edilebileceğini, buralardan zararına satmak istemeyeceklerini, bir nevi yukarı gidişin başlayabileceğini bize gösteriyor.
Yukarı dönüşü aslında bekliyorlar.
Bu açıdan olumlu bir veri. Bu tarz zincir üstü verilerini de önemsemek lazım. Tekniğine geçelim isterseniz Bitcoin'in. Ekranımda yine yansıtayım sizinle. Daha geçen hafta da sizinle konuşmuştuk şu son mumlar yokken. Yine konuşmuştuk 22.500 seviyelerine yükselirsek eğer buralardan yine bir dirençle karşılaşacağız. Eğer üstüne atarsak portföyümüzü tutmaya devam edelim. Eğer 4 saatlik bu seviyenin üstüne kapanış yaparsak olumlu. Ancak red yiyebiliriz demiştik ki red yedik ki tam da bu dönem Amerika'da enflasyon haberinin geldiği dönem ve yüksek geldiği için de piyasalar üzerine baskı oluşmuştu ve geri çekilmiştik. Özellikle şu 18 Haziran'dan beri devam eden küçük bir yükseliş, minör bir trendin hem bu trendi tutundu hem de 19.500 seviyelerindeki yatay desteğine tutunmuş bir Bitcoin görüyoruz. Ve son günlerdeki açıklamalarla da piyasaların da genel borsalara risk iştahının artmasıyla, para girişinin sağlanmasıyla Bitcoin'de de olumlu haberlerle yine bugün gece 3'ten bu yana bakın görüyorsunuz günlük grafik yaklaşık 1000 puanlık bir yükseliş var. 22.000 seviyelerini aşmış durumdayız.
22.000 psikolojik anlamda da olumlu, teknik anlamda da olumlu. Bu yaklaşık 12 Haziran'dan beri gelen düşüş, yukarıda gördüğümüz direncin üstüne atmamız, buralarda günlük kapanış yapmamız fiyatın devamı için önemli. Aksi halde yine bir tık geri çekilme bizi karşılayabilir.
Evet. Kırmızı bantta fiyatlanırsa şayet 25.000 dolara yürüyüşü daha net olacak.
Bant 22.000 ile 24.000 arasında buralarda biraz akümüle olmasını bekleriz ve daha sonra 25.000 bandına yolculuk gerçekleşebilir. Böyle değerlendirebiliriz. Onun haricinde tabii ki Bitcoin'e sadece Bitcoin'e bakmanın ben çok olumlu olduğunu düşünmüyorum. Burada birçok veriye de bakmak lazım. Yine S&P'ye bakıyoruz. Haftalık anlamda da şöyle bir bakabiliriz. Yine ben çok konuşuyorum. Hani Bitcoin Amerika piyasalarının 12. ayağı şeklinde mesela finans piyasalarında söz edilir. Burada haftalık bir benim takip ettiğim ki başarılı olduğuna inandığım bir grafik var. Onu da hemen göstereyim size. Şimdi bu Amerika'nın en önemli borsasının yaklaşık bak 10 yıla geriye sardım, 10 yıl kadar. Bu teknik analizini baz alıyor. Şu mavi çizgi 200 haftalık ortalamalar. Genelde bakın 2011'de de 2016'da da 2019'da da Covid'e çok olağanüstü bir durum olduğu için burada ihlal gerçekleşmiş ama yine destek görevini görmüş. Genelde 200 haftalık ortalamalar S&P'de en önemli göstergedir. Amerika'nın bir numaralı borsasıdır. Destek seviyesi oluşturduğunu görüyoruz. Burada da yaklaşık ne kadar? Yaklaşık bir %7-8 kadar daha düşebilir. Buralardan en kötü hemen hemen senaryo buralar. Buralardan tepki alabileceğini ben düşünüyorum şahsen. S&P'nin de Bitcoin'de korelasyonun yüksek olduğunu varsayarsak düşerse de S&P buraların ciddi destek seviyeleri ve alım seviyeleri olabileceğini, bunun da kripto para piyasasına dönüş sinyali olarak olumlu yansıyacağını, destekleyeceğini düşünüyorum.
Evet, kötü günleri geride bırakacak gibi gözüküyor kripto tarafı. Şimdi Ethereum tarafına baktığımız zaman aslında 4 günde bir %30'luk bir toparlanma gözlemledik ve Bitcoin'e nazaran daha hızlı bir toparlanma yaşadı.
Olumlu ayrıştı.
Daha olumlu, daha pozitif ayrıştığını da gördük. Şimdi bu yıl gerçekten bir merge güncellemesi var Ethereum tarafından. Hep işte Ethereum 2.0'ı konuştuk, merge güncellemesini konuştuk ve yeni bir sisteme geçeceği hakkında konuştuk ama ne yazık ki kripto piyasası tüm piyasa geri çekildiği zaman Ethereum'da o tüm güncellemeleri, her şeyi ne yazık ki o pozitif ayrışmayı gerçekleştirememişti ta ki geçen haftaya kadar. Şimdi son 4 günde %30 gibi bir toparlanma yaşadı ve neredeyse 1500 dolar seviyesinde.
Evet.
Hem teknik anlamda biraz inceleyelim, hem temel anlamda bu güncellemelerin ne zaman gerçekleşeceği ve bu rüzgarın Ethereum tarafında artık olumlu olarak hissedilebileceğini de konuşalım istiyorum.
Konuşalım. Sizlerle geçen hafta yaptığımız yayında da zaten Ethereum'da güncellemelerden bahsetmiştik, testnetlerden.
Evet.
The Merge öncesi, The Merge dediğimiz şey Proof of Work'ten Proof of Stake'e Ethereum'un algoritmasının geçiş süreci, ağ tabanının geçiş süreci. Ropsten, Sepolia ve Goerli olarak adlandırılan 3 tane testnet var Ethereum'da. Bunların ikisi gerçekleşti. Üçüncüsünün Ağustos ayında gerçekleşeceğini ve The Merge'ın, yani bu ağ geçişinin yıl sonuna kadar tamamlanacağı konuşuluyordu. Buradaki işte oyunu değiştiren şey Ethereum'un geliştiricilerinden Tim Beiko diye bir bey açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. Aslında bu yıl sonuna kalmayabilir The Merge. Eylül ayında biz bunu gerçekleştirebiliriz. Benim önerim bu yöndedir açıklamasında bulundu.
Daha da hızlandırılır.
Aynen, Ethereum'da biz bayağı bir pozitif ayrışma gördük. 4 günlük bir sürede %30-35'lik yükseliş Ethereum için gayet iyi ki 1500'lere değmiş vaziyetteyiz.
Evet.
Geçen hafta yaptığımız programda sizlerle 1100 seviyelerindeydik. Ki şu anda 1500'lere değmişiz. Hatta 4 günde %35. Şöyle ekranımda yansıtayım. Teknik anlamda da biraz bakalım Ethereum'a. %45'e varan bir yükseliş yaklaşık bir haftada. Bir haftalık gibi bir sürede önemli olduğunu düşünüyorum. Teknik olarak değerlendirelim. Şurada 900'lere düştüğünde Ethereum malum hatırlıyorsunuz size yine The Merge ile alakalı bir durumdu. Bu sefer güncellemenin ağ geçişinin, Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişinin olmayacağı veya takvimin bir hayli ertelendiği bir dönemde aynı zamanda Terra ve Luna krizinin olduğu bir dönemde 900'lere inmiştik. Ardından Ethereum'da toparlama başladı. Bir süre akümüle olduğunu gördük ve yaklaşık Temmuz'un ikinci haftasına itibaren de yükselişi görüyoruz burada. Yatay olarak 1088 dolar desteğinden güç alarak sırasıyla önündeki tüm engelleri bu açıklamaların etkisiyle ki oluşan hype'la da genel kripto para piyasası ve genel finans piyasalarından aldığı hype'la da hızlıca aşan bir Ethereum gördük ve şöyle izah edeyim, Nisan ayından beri düşen bir trendin üzerine çıkmış vaziyetteyiz. Şu anda kırmışız gibi gözüküyor. Bu çok önemli çünkü dediğim gibi Nisan ayından beri düşen bir trend var. Aynı zamanda minor bir yaklaşık bir haftalık bir yükselen trendimiz var. Bu ikisinin buluştuğu noktayı da tam bugün oluyor ve şu an 1400 seviyelerini, 1400 yaklaşık 87 seviyelerindeyiz. Tam kritik bölgelerdeyiz. 1500 zaten gerek psikolojik anlamda da gerek teknik anlamda da bizim için önemli bir direnç seviyesi. Bugünün gün kapanışları ve 4 saat, en az 2 tane 4 saatlik mum kapanışı ve gün kapanışı bir Ethereum'un hareketinin devamı için önemli.
Teknik anlamda Ethereum'u böyle değerlendirebiliriz.
Evet, teknikte şimdi sorulara baktığım zaman Ramazan Bey'in de bir teknik analiz sorusu olmuş. Hemen onu da bir bakalım istiyorum Alper.
Tabii.
Waves'in bir analizini yapabilir misiniz sorusu geldi. Dilersen hemen de bir Waves'e de bakalım. Geçen haftalarda aslında güzel bir toparlanma yaşamıştı yukarıya yönlü.
Waves son dönemlerin en hareketli, gerek biz Bitay'da da yüksek hacimli coinlerimizden, bizim altcoin'lerimizden.
Evet.
Bunu yani Türk yatırımcıları genel olarak Waves'i beğeniyor. Şöyle açıklayalım hemen. Teknik analizine geçelim. Burada Fibonacci'de bizim yukarıda direnç olarak gördüğümüz 0.23 seviyesi, Fibonacci seviyesine denk gelen 5,89 bizim için ilk direnç. Öncelikle bunu belirteyim. Ki yatay destekte de burada bakın çizmişiz. 4.89 yatay destekte Waves'in çok güzel çalışmış. Kripto para piyasasının tabii ki destekleyici, burada Bitcoin destekleyici duruşuyla beraber hızlı bir yükseliş gerçekleşmiş. Geçen hafta mesela şu tam 13 Temmuz tarihi Amerika'da enflasyon verisinin açıklandığı tarih. O günden bu yana %27'lik bir yükseliş. Ethereum'dan sonra en çok kazandıran altcoin'lerden biri olmuş sanırım. Ve bugün gün itibariyle baktığımız zaman da Waves'te güzel bir yükseliş görüyoruz. İlk etapta 5,89 seviyeleri bizim için Waves için ilk direnç seviyeleri, destekte de yine bizim bu yatay desteğimiz 4.89 seviyelerinde gelen yatay desteğimiz mevcut.
Alper, umarım şimdi yeşil mumları bugün oldukça güzel gördük. Pazartesiye güzel başladık. Böyle yeşil mumlara evet uzun zamandır hasret kalmıştık.
Haftaya güzel başladık.
Umarım gerçekten dirençler, destekler yukarıya yönlü hepsi gider mumların. Şimdi yorumlara bakıyorum. Güzel bir değişik bir yorum gelmiş. Dilersen bu yorumla birlikte programı da kapatalım istiyorum.
Tabii yorumlayalım.
Şimdi Ali Bey'in şöyle bir yorumu var. Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü kripto yatırımcısı durumundaki Türk yatırımcıların Kurban Bayramı öncesi nakit ihtiyacı nedeniyle piyasadan çıkması ve bayram sonrası piyasaya girmesi senaryosu gerçek midir diye sormuş.
Türk yatırımcılar nezdinde gerçektir.
Paraları bozdular, kurbanları aldılar.
Bunun belli <laughs> genelde biz tarihsel ortalamada baktığımız zaman Ramazan bayramında da böyledir, Kurban bayramında da böyledir. Türk halkı harcama yapacağı için tasarruflarını bozar bayram öncesi.
Evet.
Bayramdaki belli bir miktar para harcar. Ondan sonra tekrardan piyasaya para girdiğini görürüz. Bunun genel olarak borsada da böyle, kripto para piyasasında da böyle olduğunu biz görüyoruz. Fiyat hareketi açısından büyük coinlere çok fazla etki edeceğini pek düşünmüyoruz ama belli başlı altcoin'lere Türk halkının en çok dediğiniz gibi Avrupa'da bir, dünyada dördüncü olduğu için fiyat hareketi açısından etki ettiği de bir gerçek olarak nitelendirilebilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta boyunca seninle birlikteyiz ve piyasayı değerlendirmeye devam edeceğiz.
Evet.
Bizler hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı yayınla karşınızdayız ve kripto piyasasına dair her şeyi konuştuğumuz programımızın bugünlük sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın ve kazançlı kalın.